Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tabs'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu bölüm oynadığımız bu bölüm normalde, tamam mı? Şimdi hemen gösteriyorum. Sen şurada bir dur. Oyunu bir yavaşlatalım. Şimdi bu haritada, dur haritayı da göstereyim şöyle. Harita bu. Bu haritada şu aşağı tarafta gizli bir oda vardı. Bak geçen bölüm bunun kapısını açtıydık hatta. Dur tekrar açalım şimdi. Buradan farklı bir yere gidiliyormuş. Ben sadece kapıyı açıp bırakmıştım bilmediğim için. Patlıyoruz. Patladık. Kapı bir açılsın. Buradan başka bir yere gidiliyormuş. Orada da böyle haritadaki şu an yaptığımız savaş gibi savaşlar oluyormuş. Ona bakacağım. Açılsana lan. Oyunu galiba bozduk ya. Niye açılmıyor? Ananı avradım. Dur şunu bir sileyim. Aha açılıyor. Dur bak sesi geldi. Daha yeni yeni açılıyor. Bak açıldı. Şimdi burada şeye gidiliyormuş da nasıl oluyor? Ha bir şey oluyor. Vay anasını. Dur bir dakika lan. Tipe bak, tiplere bak. <laughs> Allah Allah. Şurada kral mı? Aha. Gittik. Aha burası işte. Aa oğlum bu bildiğin şey lan. He şu bak nerede o? Şu gutlar var ya. Bunların mekanı herhalde burası. Galiba. O zaman bu şeylerin, kötülerin mekanı da olması lazım. Bilen varsa yorumlarda belirtebilir bu arada. Haritayı da bir gözleyelim. Aa dur lan, gerçi ben buraya video dışı baktıydım. Hatta bir tane gizli ünite vardı, onu bulduydum burada. Hatırladım. Şimdi 0'a 0 diyor. Nasıl oluyor o iş? İyi de oğlum. Bir dakika kardeşim. Bu işte bir yanlışlık var. Bir dakika. Bu işte bir yanlışlık var. Normalde burada şey olmuyor muydu? Ben bir önceki girdiğimde de olmuştu. Burada değişik üniteler oluyordu. Biz normal savaş yapar gibi savaşıyorduk. Niye böyle oldu şimdi? Allah Allah. Harbiden lan niye böyle oldu? Dur bir dakika bir çıkayım tekrar gireyim. Bu arada Champion ikinci kısmında harita şu harita işte. Ya bu harita dediğim şu da aynısı galiba. Bu da aynısı olması lazım. Bakayım aynen bu da aynısı. Dur şimdi tekrar mı açacağız kapıyı? Kapıyı bir daha açıyoruz. Aç bakayım kapıyı. Gene patlıyoruz.
Selamünaleyküm. Bu ışık ne lan? Bir şey yokmuş. Dayı. Ha. Güzel yapmışlar ama. Dayı ben gidiyorum bak, sıkıntı çıkmasın. Hadi hayırlısı. Aa ne oldu lan, geçemedik. Ha. Ya oğlum gene aynı bok oldu. Niye böyle oldu bu? Ulan acaba tek seferlik miydi lan buna giriş? Öyle bir şey, öyle bir saçma olur öyle ya. Allah Allah. Ne alaka ya? Burada bir ekstra bir şey daha mı yapmak gerekiyordu? Yo. Bak bunlar böyle aydınlanmış. Bu karanlık bak. Buna bir şey olmuş. Buradaki hiç yok. Bu kırılmış direkt. Allah Allah. Ulan şey de çalışmıyor bak burada. Lan normalde burada şeyler oluyordu. Burada oynan Allah Allah. Neyse ya, video dışı bakayım o zaman ben ona. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi öbür tarafa. Normal champion moduna. Bunun sebebini bilen varsa yorumlarda belirtebilir. Dur, ikincideyiz. İkincide şuradayız. Allah Allah, ben girdiydim video dışında ona ya. Neyse. Gizli ünitelerin bir kısmını, bir kısmı yalnız. Bir kısmını açtım, bazılarını. Daha bayağı bir var. Diğer haritaları da açmadığım için gerçi bulamamış olabilirim. Video dışı oynamayayım diye açmadım diğer haritaları da. Mesela bu haritada buldum mu? Burada buldum. Artemis'in okunu buldum. Neyse dur bakalım şimdi. Bunlara en iyi. Bunları kullana. Bu bir tane koysam bu yamultur zaten. İndir aslanım. Hadi bakayım göreyim seni. Şeytan gibi bir şey bu zaten. Aslanım benim bak dönüştü. Bak. İndir alayına vur. İndirdi. Bu karakterler çok iyi ya. Bu ne? Aa, gene teke tek 120. Şu 120 mi? Hadi bakayım. Fırlatırsa mızrağı alır bence. Aslanım benim lan. Kolay oldu. On öyle. En arkada bir de kral var. Önde kalkanlı şeyler. Roma kalkanları. Gene mağara adamları. Gene Romalılar. Sonra en son kral. 4000. Good'ları falan hep de aynısını kullanmayalım. Gizli ünitelerden var mı hocam? İşimize yarayacak güzel bir şey. Aa, hepsini de yok lan dur. Gizli ünite ha. Yanlış yere seçmişim ben. Şu ekstra Steam atölyesinden yüklenen kısmı seçmişim. Bu ne hocam?
Aa, ben bunu ilk defa gördüm lan. Nasıl bir şey bu? Bakabilir miyim tipine? Bunlar bootların gizli ünitesi işte. Dur bakayım ne yapacak? 3 tane koyduk. Oo. Yaklaşamıyorlar lan. Ana. Oy, tutup çekti bir de lan. Vurun lan kralı. Ağzına ağzına vurun kralı. Dur lan, yanlışlıkla oldu. Kral bunları dövecek gibi sanki ama. Lan kendinizi çekeceğiniz şimdi. Gerçi kendilerini çekmiyordur muhtemelen de. Hala ölmediler ve kral da ölmedi. Aa, biri gitti. Yo. Ayağa kalktı hala. Bakayım. Tamam, o bir tanesi gitti herhalde. İyi, bunlar da sağlammış bayağı. Böyle toplayıp içine falan çekiyor. Patlıyor, bir şey oluyor. Ne bunlar? Onu avradını tiplere bak. Hepsi şey, cam basıyor. Healer. Bir şey söyleyeyim mi? Buraya nerede o şey? Bunların yerlerine de alışmak lazım. Heh. Dur. Al oğlum. 2 tane katapult. Hadi geçmiş olsun. Vurun oğlum. Lan siz geri zekalısınız var ya, duran adamları vuramadınız lan. Şunun ağzının ortasına vurun şimdi oğlum mancını. Hadi bakalım. Tabi ölmemiş olması gayet normal. 80 kişi arkada heal atıyor. Vurun lan. Ama salak kıpırdayamıyor. Takıldı herhalde. Healer'ları temizleyin aynen. Tiplere bak. Takıldı birine salak. Hadi evinize. Nereye geldik hocam? Aman aman nereye? Ulan şu hayvan heriflerin yanına bir de kral koymuş ha. Bütün iri başlar burada. Dur bakayım size. Dur, şekilli bir şey yapalım. Size ne yapalım? Size şöyle kovboylarla bir girişebiliriz. Korsanlar da olabilir. Dur, Da Vinci'nin tankı alır mı lan? 4K'ya. Dur bakayım az geriye koyayım. Hadi Da Vinci'nin tankı. Sık. Fili <laughs> manyak ya. Bak bak şunlar rage geçiriyor bak. Kırmızı kırmızı. Alttan buzu bir koyacaklar şimdi. Oğlum bayağı temizledi lan. Kralı muralı öldürdü ama. Gerçi 4K verdim. Öldürsün bir zahmet. Aslanım benim oldu lan. Hiç beklemiyordum. Ne bu? Gene teke tek. Kimle teke tek? Normal kılıçlı adam mı? E bunu yapmadık mı oğlum biz? Ha, bu sefer 100 para verdim. Peki, peki. Gel kardeş. Dur, 100'e başka ne olabilir? Aynısından koyabilirim.
90'a neyse dur bakayım kalkanını alacak mı? Bence alamaz ama. Ulan geri zekalı bir de kalkanım var tek yedi ya. Sil. Olmadı bu. Kovboylardan vur lan ağzının ortasına TNT'yi. Dinamiti. Oo. Geri zekalı bizimki aşağı düşerek öldü ya. Bu hiç olmadı. Ne var hocam başka? Dur gizlilerden değil de. İskeletler alamaz. İskeletler zaten tek yiyor. Aha. <laughs> Sese bak lan. Vur lan şunun kafasına. Bu da ayrı bir geri zekalı. Tek yiyecek mi? Aşağı düşüp ölür dedim mi kafasına yedi gene şey kılıcı. Gel, gel anasını satayım. Nerede o? Dur o değil. Gel lan. Hadi bakalım senin kim benim kimim? Vur aslanım. Ya bizimki daha düz yolda yürüyemiyor ki mal ya. <laughs> Allah Allah. Atla lan aşağı erkek sen. Düştü. Dön oğlum şuradan dön. İki tane salak. Salak dedik aldı ama helal olsun. Bunlar kim? Ha, şeyler bunlar da şu sazcılar. O zaman sizi ben Ranger'larla indiririm. Hatta bir tane bundan gerçi bu şizofren aşağı fırlar. Bu olmaz. Yok hızlı ne var? Ninjalardan konuşamadım. Ninjalardan olabilir. Yine ne var? Dragon koysam yakar aslında hepsini. Al iki tane ninja koyayım. Halletsin sizi. Şişleyin oğlum hepsini. Saplayın. Ama siz ninja değil misiniz? Siz elinizdeki şurikenleri niye atmıyorsunuz? Heh fırlat oğlum. Birini indirdi. At at at. Sırtına sapla sırtına. Bunlar zaten aşağı atlayacak birazdan da. Tarayın lan şunları. Ulan sırf uğraştırmak için yapılmış bir bölüm ha. Boş boş zaman öldürüyorsun yani. Salak o da orada aşağı düşüp öldü. Lan gel buraya ya. Yat lan aşağı. <laughs> Sese bak ya. Yat lan aşağı. Yat. Ağzına... Ne oluyor lan? Ha, oh, bir şey oldu. Nerede var başka? Ha şu aşağıda düşenler vardı. Bak o da atladı. Manyak ya. Nerede oğlum o? Oy oy oy. Şuydu galiba öldü. Çok boş bir bölümdü ya. Oo, bir dakika. Sizin ilacınız bende. Nerede o? Köyün delileri.
Yardırın oğlum deliler. Koşun lan. Lan hepiniz de ölmeseydiniz birader ya. Hadi lan ikiniz kırarsınız. İki tane deli. <laughs> Tiplere bak ya. Ama ölecekler gibi sanki. Aa ölmediler lan. Aa arabaları kırıldı ama galiba. Atın oğlum elma falan fırlat. Fırlat elma fırlat oğlum. At elindeki ne elma mı neyse artık. Şu var. Aa deliye bak ya. Kafaya bak bonus. Şurada şu sefer elma atıyor galiba bu. Elmaya benziyor. Sıradaki bölüm. Bir yere dırırırt diye ses geldi ama hiç adam gözükmedi. Kesin şu mağaranın içindeler bunlar ha. Mağaranın içine konuyor muydu adam? Bu ne lan? Kuş var burada. Onu avradın tiplere bak lan. Oğlum çok iyi yapmışlar ya. Bu ne? Bir şey değilmiş. Tiplere bak ya. Kabile mağaranın içinde. Bekleyin lan. Madem öyle sizi dışarı çıkartacağım oğlum. Aşağı kabile yukarı kabileye basmaya gelmiş. Bak. Kabile saldırısı. Öne bizim kalkanlılar şöyle. Bunların arkasında da sopalılar. Hadi bakayım. Ama bizimkiler içeri girerse olmaz. Plan bozulur. Bunların dışarı çıkması lazım. Gelin lan. Geliyorlar. Tiplere bak ya. Hadi bakalım. Aşağı kabile mi alacak, yukarı kabile mi? Bu arada salladım. Böyle bir kabile falan yoktur gerçekten. Niyeyse büyücü bir koyacak biz tek yiyecekmişiz gibime geliyor ama. Tam düşündüğüm gibi olacak muhtemelen. Aynen. Büyücü bizi bir tokatladı gibi bir tur. Saplayın lan mızrakları. Büyücüleri, şu büyücüyü indirin. Büyücüyü indirin. Hadi oğlum. Hayvan herif nasıl taş atıyor ya. Şu büyücüye büyücüye. Heh, büyücü gitti. Tamam. Geçmiş olsun. Öldü bunlar. Aşağı kabile aldı. <laughs> Ne bu? Teke tek gel. 180. 180 mi? Ulan o adam o kadar kaliteli mi? Healer bir şey yapamaz. 180. Kardeşim sana bir tane Ice Archer. Tamam mı? Hadi sana kolay gelsin. Sık aslanım oradan. Sen bir geri zekalısın. Sen oradan onu vuramayacaksın. Sen in aşağı oğlum şuraya bir yere. Tamam mı? O da buraya atlasın aşağıya. Ya da sen oradan vur. Nasıl yaparsanız. Dur ben kullanmayayım. Ha, vuracaksın inşallah.
Sen bir salaksın harbi diyorum. Ölecek şimdi mala bak. Adam dümdüz. Lan geri zekalıya bak ya. Vallahi salak. Yürü git lan şuradan. Al bu da 180. Bu daha ayrı bir salak gerçi. Bu hiç vuramaz da. Ulan vallahi vursa şaşırırdım yani. Ama bunun vurma süresi çok geçti galiba diyecektim. Yo, hazırladı. Vur lan bir tane. Sen vur bari ya. Heh, vurdu kalkanı. Ama adam geliyor. Nasıl olacak o iş? <laughs> Tipe bak lan, bok çuvalı gibi yapıştı ya. <laughs> Götüne çaktı. Ulan inşallah ekran fotoğrafını alabilmişimdir ya. Çok iyi ya. Ne oluyor öyle? Ha, kuşatma. Dur. O zaman bekle. Madem öyle. Dur onlar değil. Nerede? Kovboylar. Gel. Deday. Dur lan, Deday değil. Quick draw. Heh. 3 tane. 400'e ne var? 400'e de kaktüs. Dur öndekilere kaktüs atayım o zaman. Oyalasın. Arkadakilere de quick draw'lar indirsin. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslanlar. Baba baba nasıl çıkıyorlar bak. Vurun lan. Kaktüs ne yaptı kaktüs? Kaktüs valla. Kaktüs öldü lan. Kaktüsü yediler. Arkadaşlar hareket mi etsek acaba? Kafanıza kılıç yiyeceğiniz. Çocuk adam kaç. Helal olsun vallahi var ya. İndirdiler. O ne lan? 8500 mü? Bekle. Tam kabile şeyi yapacağım. Gerçi şehrin içinde ne kadar kabile şey olur da. Ama dur bir charge atarlarsa komple şey yaparlar, öldürürler. Bekle o zaman. Bunlara balista gider. Dur. Neredeydi balista? Burada. Aha balista. Sese bak ya. Ama birer tane balista indiremez ki. İki tane koysam arka arkaya. Arkadaki kesin öndekini vuracak. Eminim yani buna. Buraya da anasını satayım koyulmuyor. Al buraya koy. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Ya eminim en arkadaki bir sıkacak, en öndeki ölecek komple. Önünü temizleyecek. Ama deneyeceğim. Bak şimdi izle. Helal olsun lan. Bunları güncellemişler herhalde. Normalde bunlar hepsi birbirini vururdu. Vallahi helal olsun. Aha öbürü de gitti. Lan bak yandan olay çıkar mı? Onu vururlar şimdi.
Açılı sıkıyorlar, tamam. En arkadakiler vurur. İyi sapladılar. Ben öbürleri kırılır diye düşünüyordum. Önceden öyleydi çünkü. Ananın nikahı bu ne lan? Madem öyle kardeş, o zaman ben de Vikinglerden Valkyr nasıl okunuyorsa artık okuyamadım. Bunları salarım. Hadi oğlum, uçuyor bunlar nasıl olsa. Gerçi yarı uçuyor bunlar ama olsun. Oo, bunlar kendi kendilerini kırarlar zaten. Şunun bir vurma potansiyeli vardı. Artık yok. Ne yaptı lan o? Ha, arkadaki sıkmış. Sektirdi zannettim taşı. Dedim ne yapıyorsun? Oğlum siz amma yavaş uçuyorsunuz ha. İndirin bakayım. İndi. Bölümler biraz fazla olsun diye boş yapmışlar gibime geldi benim ama. 250 mi? Dur, 250'ye ne var? 160, 250. Yok o değil de kovboylarda var mı 250'ye bir şey? 200'e miner var. Gel bakayım lan. Kazmayı bir kafana geçirsin. Seni gidi Viking seni. Vur oğlum. Vur kazmayı. Bu ölür. Kazmalı ölür. Bir saat sallayana kadar şeyi. Kazmayı. Ne var hocam başka? Fiyat neydi? 250. 250'ye ne var? 250'ye monk var. Belki. Hiç sanmıyorum. Bu yamyamı alabileceğini ama belli olmaz. Vur lan kafasına. Osman'ın benim nasıl vurdu lan? Vur. Kıstır köşeye. Oy çok iyi vurdu ha, sağlı sollu. Monk iyiymiş. O ne öyle? Ha, gizlendi mi şimdi bunlar? Bunlar kimler? Bunlar rushlayanlar bunlar. O zaman deli vs deli kardeşim. Nerede o deliler? Para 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 para. Şöyle delilerden ordu. 1500'e de sağlam bir adam koymak lazım. 1200'e şundan koysam bence işimi görür. 300'e de al. Azıcık önüne. Onlardan o zaman şunlardan azıcık şöyle önüne koruma gibi böyle. Hadi bakalım deliler vs deliler. Kim alacak? Aşağı köyün delileri vs yukarı köyün delileri. Bizim deliler dayak yedi. Niye öyle oldu? Gerçi bizim de arka çocuklar var. Hadi oğlum. Atlayın lan. Bizim kargacı ölmesin. Kargacı ölmesin. Atlayın şuna. Kargacı at kargalarını. Kargacı ölecek bu gidişle.
Yani alma ihtimalimiz var gibi de yok gibi de. Bu çocuklar bir şey yapamaz da kargacının kargası gelirse belki öyle alırız. Allah çocuğu çimenlerin arasında şey yaptılar. Ha manyak, bunun arabası duruyor da. Deli ya. Aha sapladılar, o da gitti. Kim yaşıyor? Tam bu yaşıyormuş la. Lan ölü numarası mı yapıyordun? Allah göbeğiyle vurdu. Dur. Yukarı köyün delileri güçlü. Bir dakika. O zaman gel lan. Siz misiniz deli? Gelin bakayım. Al. Hadi bakayım. Hadi. Şöyle bir yanın bakayım siz bir. Üfürün oğlum. Aslanlarım benim yaktılar ha. Cayır cayır. Lan aradan sıyrılanlar olmuş da neyse. Döverler bence ya. Oo tokatladık bile. Ejderhalar indirdiler bunlar şövalyeler. Ya oğlum sizi ben büyücülerle tokatlarım diye düşünüyorum. Hatta şöyle bol bol koyalım büyücü. Evet para bitti. Bunlar bu kafayla aşağı atlar zaten biraz. Vurun lan. Onun avradının amma sağlammış lan. Niye ölmedi bunlar? Büyücüler dayak yiyecek gibi. Yok büyücüler dayak yiyor. Lan bunlar bu kadar sağlam mıydı ya? Gelin lan o zaman. Chieftain'lar vs şeyler. Şövalyeler. Gelin bakayım. Kim alacak? 200'e de al köşeye bir tane destek. Al 70'e de bir tane sopalı. Öndeki yem. Sen ne yapıyorsun? Baglandı salak. Neyse şunu da ayrıyetten döverler. Gerçi şu an alıyoruz bu arada. Chieftain'lar alıyor. Bu ne lan? Kavgaya sonradan gelen gibi. O sonlarım benim. Vallahi indirdiler ha. Çekiçleri vura vura. <laughs> İyi saklamışlar ha. O zaman size ne yapalım? Dur biraz farklı şeyler kullanalım. Size atlılar öldüremez. Tüfekçiler 4000 tanka para etmiyor. Vikinglerden gel lan. Berserker'lar sizi indirir. Hop. Hadi bakalım. Uçun oğlum üstlerine. Tarla baskını. Hadi bakayım.
Vur ensesine ensesine vur. Bu bölümleri çok sinek yapmışlar yani. Baya kolay yani. Bu kim? Büyücü. Gel lan. Sadece bunu koyacağım. Bakalım. Hangisi alacak? Fırlat oğlum. Aslanım benim lan. Vallahi hiç beklemiyordum ha. Dedim büyücü alttan bir koyar tek yer. Hadi herkes tamam. Sen ne yapıyorsun oğlum? Şu aradaki. Bu diğerlerinden küçük bak. Bak uzaktan belli oluyor. Belki açıdandır. Yo bir tık küçükmüş. Neyse. Dur şimdi size gizli ünitelerden bir tane lazım artık. Devlerden birini kullanabilirim. 6000 mi? Ananın hörekesi sende o ne? Bu 4000, bu kaç? 1800. Tek başına alabilir misin lan? Hadi bakayım. Birkaç tane indirdi gibi. Lan manyak aşağı uçacaksın ya. Öyle at mı sürülür? Oğlum bayağı dağıttı bu arada ha. Helal olsun, sağlammış. Ben bu kadar sağlam olacağını beklemiyordum. Bir de düz gidebilse. <laughs> Bacaklara baksana atın. Lan uçacaksın. Ananı. Lan bu alır da ha. Ya salak ya. Neyse dur, bu burada olmaz. Başka bir şeye bakalım. Dur şunlar ne abi? Bu ne? 500. Lan niye böyle böyle sesler çıkarıyor bunlar? Manyak mıdır nedir ya? Ne yapacaksınız? Fırlatacaksınız mı? Yo. Bu ne oğlum? Beyblade gibi dönüyor bunlar. Bayağı temizlediler ha. Aa hatırladım lan bunları ben. Bekle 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 bir dakika. Dur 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 dur. Bunu galiba yanlış hatırlamıyorsam hızlandırdığın zaman şey oluyordu. Bu böyle bayağı fırtına falan yaratıyordu. Nerede o? Cheerleader mıydı? Neydi o? Bir tane pomponcu vardı. Heh. 3 tane koyabiliyorum galiba. Aynen. Pomponlayın bakayım adam bir. Elemanı pomponlayın. Ama peşine gitmeniz lazım. Pomponcular. Çocuğu hızlandırın bakayım. Bakalım olacak mı? Lan bu ayakta duramıyor ki ya. Gerizekalı. Pomponcular gitti. Yanlış hatırlıyor olabilir miyim? Yo buydu ya. Neyse o ölür orada tek başına. Daha fazla pomponcu lazım olmadı. Veya dur şöyle yapayım. Öne koyalım. Nerede o?
Dön lan. Beyblade. Hadi bakayım aslan. Yok abi bu gerizekalı yerde kendi kendine bir deli deli ediyor kendini bak. Ya da belki yeterince hızlı dönmüyor olabilir. Tamam neyse sil bunları. O zaman size şöyle bir şey yapalım. Bu ne? Ha bu alev üfüren. Yok buna gerek yok. Bu 1800 bir dakika lan. Ha yok tamam. Jester var. Bu ne? Ha bunlar. Bunlar indirir bence ya. Bunlar şu baltaya baksana. Bir koydum baltayı. Vur oğlum. Ay anasını. Bunlar sağlam bayağı. Vurun lan. Vur oğlum çocuklar öldü, ne oldu ya? Denk getiremiyor ki bunlar baltayı. Ulan aşağı attı çocuğu ha. Kalk oğlum yürü, arkadaşına yardım et. Yürü. İyi sapladı ha. Vur. Biri daha gitti. Kalk ayağa vur. İki tane kaldı. Bir tane kaldı. Vur oğlum. Lan salak bir dikine dur da bir. Aslanım benim. Helal olsun lan. Bu ne böyle? Aa. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.